Gezen Terlik'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an doğanın içerisindeyim ama öyle bir yer buldum ki bilmiyorum tabii işaretler anlamında. Bakın şimdi göstereceğim size. Şu alt tarafı görüyorsunuz. Şu an durmakta zorluk çekiyorum. Bakın şöyle aşağıya göstereyim. Bayağı tepe bir yerdeyim. Kayalar şöyle tam üstümde duruyor. Şimdi bu kayanın altında şöyle yerleştirilmiş taşlar var. Gördüğünüz gibi bakın. Şu bölümler görüyor musunuz? Şu şekilde yerleştirilmiş durumda. Şurada bir çizgi işaretleri var. Gördünüz mü? Bakın şimdi. Şöyle. Ama bakın bu çizgi bölümü uzun. Ve uzun olduğu yerde burada oksitlemeler var. Burada yok. Şurada bir çizgimiz var. Şurada şöyle bir çizgi devam ediyor. Aşağı doğru devam ediyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu doğal bir çatlama değil. Çizilmiş gibi bu. Burayı gördünüz. Şöyle daha detaylı göstereyim. Yani tam şu bölüm. Gördünüz mü? Şu şekilde. Hemen bunun yan tarafında bir kayamız daha var. Bakın şimdi kayamızın şu üst tarafında şöyle bir bölüm var. Gördünüz mü? Altındaki balığı görebiliyor muyuz? Şurada bir balık var. Şöyle tam detaylı göstereyim diyeceğim ama yani şu an durmakta bile zorluk çekiyorum. Öyle söyleyeyim. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Üstünde bir işaretimiz daha var. Şu şekilde. Şöyle. Şurası. Şurada yine böyle bir işaretlerimiz daha var. Bakın. Gördünüz mü? Şurası. Yani durmakta bile zor çekiyorum. Şuranın altında bir şey daha gördüm ama oraya geçemem. Çünkü otlar çok var. Yani geçilecek bir yer de yok çünkü tepedeyim. Öyle söyleyeyim bakın. Şöyle videodan da görmeye çalışıyorum. Alt tarafta bir giriş var arkadaşlar. Orada bir girişimiz var. Ama tabii oraya geçme bir yerimiz yok. Hep çalılar kapatmış. Ama orada bir girişimiz daha var. Kayayı şöyle çekeyim.
Şöyle göstereyim. Yavaşça göstereyim arkadaşlar. Yani şu an durmakta bile zorluk çekiyorum, öyle söyleyebilirim. Gördünüz mü? Bakın. Şuradan da herhalde muhtemelen bir geçiş var da otlar kapatmış gibi duruyor. Ama şu kayanın altından bir giriş var. Tabii nereye gitti merak ettim ama geçemiyorum oraya. Yani şu an şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Yani durmakta bile zorluk çekiyoruz yani, öyle söyleyeyim. Ama <clears throat> şu kayanın üstündeki işaret çok güzel bir işaret. Çok güzel duruyor bu işaret. Bakın. Burayı nasıl gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bir işçilik var burada yani. Böyle geliyor. Bakın hepsi aynı mesafede gibi. Şunlar alta bakın. Şu şekilde koyulmuş. Şu şuradan şöyle koyulmuş. Şunlar şuraya, şunlar şuraya. Şöyle şöyle devam ediyor. Bu şekilde gidiyor. Gördüğünüz gibi. Tabi buraya çıkana kadar bayağı yoruldum, öyle söyleyeyim yani. Çıkmak da kolay değil. Hatta nasıl ineceğimi düşünüyorum. Gezen terlik her yerde diyoruz ve kayıyoruz. Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Ama şu kayaya çıkamıyorum işte, o çok kötü. Yani şuradan bir yerden çıkabilsem. Bir deneyeceğim şuradan, öteki taraftan bir dolanmayı deneyeceğim. Eğer oradan bir geçiş varsa, çünkü onun altında bir şey var. Onu göstereceğim size arkadaşlar. Böyle yavaştan yavaştan inelim. İnmeye çalışıyoruz. Evet. Bu da bu kayamız. Gördüğünüz gibi. Ha, buraya çıkmışken göstereyim dedim. Aslında öylesine gezmeye gelmiştik bugün ama yani sanki bu orada bulduğum işaret gibi duruyor. O kayanın üstünde bir işaret var. Şuradan da o öteki kayaya doğru giden bir yol var. Bakalım şimdi şuradan bir geçmeyi deneyeyim. Yani şu araya bir geçebilirsem. Şöyle uzaktan bir daha tutayım. Şöyle iyice bakın. Şuradan bir geçmeyi deneyelim. Oo, burası kapalı arkadaşlar. Yani buradan mümkünat yok, oraya geçemem. Yani şu altta da bir giriş var. Şöyle tersten dolanalım bakalım.
Şu neymiş şöyle ya? Nereden çıkacağız şimdi? Geldi çık. Şurayı görebiliyoruz mu? Şöyle aşağıya göstereyim. Çok bayır yani. Hem çekim yaparken hem de çıkarken zorlanıyorum. Ama gelmişken de görmek istiyorum. Nereden gidebiliriz oraya diye düşünüyorum. Şuradan geçebilir miyiz acaba? Yok, buradan da geçemiyoruz. Çünkü ağaçlar var. Ama <laughs> az daha gidiyordum. Şuradan bir aradan sıyırmayı deneyeceğim bakalım ama yok arkadaşlar, çıkılacak gibi değil burası. Değil. Yani buraya çıkmak için bayağı ekipman olmak lazım ama şu aradan bir geçiş var. Yani şuradan bir geçişimiz mevcut. Şurada kayalar dikkatimi çekti. Göstereyim şöyle. Gördünüz mü? Şurada da bir kayamız daha var. Ama şunun altını merak ettim ya. Yani buraya kadar gelmişken evet, şuradan geçebilirim belki. Başka bir yol buldum arkadaşlar. Buradan şu geçelim mi? Evet, şuradan geçebilirim gibi geldi. Onu deneyeceğim şimdi. Aynen öyle. Şu yolumuzu bulduk. Ama tabii çok kayıyor. Gerçekten zorlu bir yer. Çıkmak çok zor. Dediğim gibi inişi düşünüyorum şu anda. Evet, şu an yakına geldik. Şu kayanın altına bakma şansımız olur mu acaba? Evet. Şimdi burası böyle ama bakın şurada önde bir kaya daha var.
Bunlar neymiş acaba? Bak. Allah. Oluşum gibi. Ama şu kaya çok dikkatimi çekti. Şuradan çıkabilir miyim acaba? Evet. Şöyle göstereyim. Orada bir deliğimiz var kayanın içinde. Ama çok sakat duruyor yani. Sağlam tuzaklı yani böyle diyebilirim. <clears throat> Şimdi şöyle bir çıkalım. Bismillah. Asıl giriş sanki şuranın altı. Şuranın altı. Oradan bir giriş var. Çünkü dışarıdan da gördüğüm şu kayanın o alt tarafıydı. Görüyorsunuz delikleri. Şurada bir deliğimiz daha var. Ama şuraya geçemiyorum. Çünkü çok sakat bir yer. Şöyle göstereyim nasıl bir yerdeyim. Şuraya keşke inebilseydim. Şuraya geçebilir miyiz acaba? Yok. Hiç zorlamayacağım arkadaşlar. Çünkü çok sakat. Öyle söyleyeyim. Şu an bile basarken bile basmakta zorlanıyorum ya. Videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Belki görmediğim bir şeyler vardır arkadaşlar. Hadi bismillah. Arkadaşlar düşeceğim. Arkadaşlar az daha düşüyordum. Yani Yavaş yavaş ineceğim şimdi. Yani burada bir şey bulsak da çalışma yapma imkanı zaten yok. Evet, şu an düzlüğe çıkabildim. Daha yeni arkadaşlar şuraya bastım. Şu basamak gibi yer. Sonra şuraya bastım. Sonra buraya bastım. Şuradan bu tarafa baktım. Çünkü buradan aşağısı gördüğünüz gibi direkt basma yerim de yok yani orada. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz bir şey varsa bana yazarsanız çok sevinirim. Şurada sanki böyle oturtmuşlar gibi. Gördünüz mü? Şu bölümler. Yani buraya kadar gelmişken hepsini çekmek istiyorum ki sonradan tabii analiz yapıyoruz. Acaba ne vardı diye. Ama çok yüksek bir yerdeyim şu anda yani, öyle söyleyeyim. Şuraya bir çıkalım, yakından bir bakalım. Ne varmış acaba? Bir lan. Vay anasını. Öyle yakından göstereyim. Sanki bu birbirine yığılmış taşlar gibi duruyor arkadaşlar ya. Ne dersiniz? Bir de burada sarı sarı parlıyor. Gördünüz mü? Bakın. Allah Allah. Bu ne tozu acaba? Yok, değişik bir toz. Altın tozu değildir herhalde. <laughs> Değil mi? Şimdi gördünüz mü? Şurada da var. Kayalar. Şu altta bir yer daha gördüm. Oraya bir gidelim bakalım. Şöyle göstereyim. Bakın şu karşıdaki kayaları görüyor musunuz? Sanki bu da bir yukarı karşı tarafı gösteriyor gibi. Değil mi? Bu da yük gibi yani sanki. Kafasının arkasında yük gibi duruyor. Gördünüz mü? Şu bölüm. Şu bölüm. Şu tarafa bir geçeyim, bir çekeyim bakayım o kafanın o kafa dediğim yerde. Bakın buraya taşlar yığılmış. Oo.
Ben dedim bunun altı gidiyor arkadaşlar. Altı gidiyor yani. Gerçekten gidiyor. Şöyle bir çek. Alt taraf gidiyor. Dediğim gibi bunun yani şu bölüm buranın altı boşluk. Buranın altı boşluk. O bariz belli oldu artık yani. Çünkü alt taraf gidiyor arkadaşlar. Şöyle şu taşı görebiliyoruz mu? Şöyle şu taşı görebiliyoruz mu? Oo. Şimdi neydi? Şu kafa dediğim yere döneceğim. Şimdi şurayı daha bir iyi analiz edelim. Yerden çekeyim şöyle. Şuralar şöyle yatay yatay duruyor. Şuradan bir giriş gibi bir yer var. Ya buranın altı zaten boş arkadaşlar. Çünkü şuradaki kayanın altından belliydi. Buranın altı boş. Yani o da olma ihtimali var. Gördünüz mü? Şu da karşı tarafa bakıyor. Şuraya. Orada da tabii gidip yakından görmek lazım oraya ama oraya çıkmak kolay değil. Öyle söyleyeyim size. Bakalım. Şu oranın altına bir geçelim. Hadi bismillah. Evet. Şimdi buranın altındayım. Gördünüz mü? Bak şurası bir göz gibi duruyor. Bakın şurada da bir yerler var. Şöyle dönelim. Hemen onun baktığı yere çıkalım. Şöyle göstereyim. Yani inanılmaz bir yer arkadaşlar. Ve zorlu bir yer. Ya bayağı çıktım yukarı. Böyle üstünde işaretimiz falan var mı diye bakalım. Yani yandan öyle kafa gibi duruyormuş muhtemelen de. Şu an bu taraftan baktığımız zaman farklı bir şey var. Bu arada sinekler de ayağımızı yedi yani. Yemin ediyorum ayağımı yedi. Bakın burada da aşağıda sarı tozlar var. Görüyor musunuz? Bu sarı tozlar nedir acaba? Gördünüz mü sarı tozlar arkadaşlar? Bakın orada taş da var. Sarı toz var orada.
Şu taşın üstüne çıkalım ya. Evet, şu dediğim yer. Şuradan baktığımızda bakın şurada dik kapak gibi duruyor. Değil mi? Kapalı bir kapak gibi. Şöyle yukarıları göstereyim. Yani gerçekten muazzam bir yer ama dediğim gibi burada bir şeyler aramak gerçekten buraya çıkmak daha iyi çok zor. Öyle söyleyeyim yani, ayakta durulmuyor ya. Sürekli kayıyorum. Ve çekim yaparken de çok zorlanıyorum. Ama birlikte beraber buraları görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi görmediğim yerler olursa sizden ricam yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Yazmayı unutmayın. Şimdi şu taşı bir almak istiyorum yanıma ya. Alabilirsek alamıyoruz tabi. Kayaymış o da. Sarı tozlarını alacaktım. Çünkü sarı tozlar nedir diye bakacaktım. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bunun bir de inişi var şimdi. Tabi inerken video çekemeyeceğim. İnerken en zorlusu. Gördüğünüz bir yer varsa farklı bir işaret, farklı bir şey, yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gezen Terlik her yerde diyoruz. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.